Erzurum'da köylerde mesela akşam namazı kılınır. Köylüler evinde yemeği yedikten sonra biraz dinlen, yatsı namazını kılar, köy odalarına giderler.
Evet.
Köy odalarında efendim biraz sohbet olur, sonra hafız varsa orada bir hatim okunur. Hatim başı her gün bir cüz.
Her gün bir cüz.
Her gün bir cüz.
Evet.
O hatim bittikten sonra diyelim kaç kişi var? 40 kişi var. Herkese veya iki kişiye bir yemek, ki iki kişiye fasulye, iki kişiye işte et dolma, iki kişiye pilav, böyle efendime söyleyeyim, şey, börek yaptırırlar işte.
Evet, evet.
Bunlar kimisine meyve vururlar.
Ha.
Bunlar yapılır. Diğer odalardan, köy odalarında olanlar davet ederler şeye, o yemeğe.
Yemeğe.
Gelirler, yerler. Hatimin dışında da hatim bittikten sonra, hatim tamamen biter bir ay sonra, şey başlarlar, siret okurlar.
Evet.
Geçmiş mesela Peygamber Efendimizin hayatından, sahabenin hayatından, daha çok savaşlardan, sonra Köroğlu anlatılır.
öbür peygamberlerden,
Efendim mesela böyle bunlar anlatın, bu geçmiş yani şeyler. O eskiler anlatırlar, biz de hekat anlatırdılar.
Evet.
Çok böyle işte.
Hekat nedir?
Hekat da hikaye.
Ha, Hikaye, ha.
Biz hikaye, anladın? Gelmiş geçmiş, anladın?
Evet, evet.
Biz hekat derdiler, anladın?
Evet.
Onları anlatırlar. Sonra dağılırlar.
Çok güzel ya.
Evet,
bir de kışın zaten yapacak başka bir iş yok.
Bir de şey oynardılar, bazen de yüzük. Bilmem sizde de var mı?
Bilirim, şimdi bilirim.
Böyle ziller vardı, şey, fincana benzer arkası şey. Tepsiyle hep yüzük birinin altında saklarlar.
Ha, yüzüğü fincanın altına saklıyorlar.
Evet.
Ha.
Bazen de ondan böyle şey derler.
Ha.
Anladın mı?
Evet, evet.
Ona da yemek vururlar. Mesela diyelim ki kim buldu? 10 kişi bu tarafta, 10 kişi o tarafta. Kaybeden tarafa yemek vururlar. Efendim mesela o bütün odaya, odanın şenliğine diyelim 40-50 kişiye yemek çekerler.
Ha.
Ha, getirirler.
Evet, evet.
Yemek yerler.
Evet, çok güzel.
Çok şeyler oldu yani, şenlikli olur. Mesela biz büyüklerin hemen kalkar geldi mi ayaklarını alırız. Onlar çıkartır ayaklarını, burada bırakırlar. Şeyler vardır. Ayaklık diyelim bazen. Koşar hemen ayaklarını oraya koyarız. Efendim, abdest alanın abdest suyunu dökeriz. Ha, biri büyük kalkıp gidecekse hemen kalkar onun ayağını koyarız. Ayaklarını giydirirler. Efendim, hep diz otururduk onların yanında. Yani şey etmezdik, böyle şey yok, anladın?
Evet, öyle saygısızlık olmaz.
Küçük, hep büyükler.